Ekonomiyi düzeltmek dendiği zaman Ali Babacan ismi akla gelen en baştaki isim.
Evet.
Çünkü kendisinin ekonomiden sorumlu bakanlık yaptığı dönemler Türkiye'nin sonuçta Hollanda'dan fazla gayri safi milli hasılasının olduğu, işte sürekli yükseldiği bir döneme denk geliyor ve insanlar aynen bu konudaki başarı da rakamlar biliyorsunuz çok yalan söylemez.
İstikrarlı bir şeyde.
Bu başarı tartışılabilir bir başarı değil. Net bir başarı. Onun için ben bu açıdan da bizim çok sıcak karşılandığımızı düşünüyorum. Genel Başkanımız AK Parti'den geliyor fakat genel olarak partimizin içinde şu andaki profile baktığınız zaman her geçmişten ve her siyasi ekolden gelen insanların olduğunu görüyorsunuz. Yani biz o açıdan diğer partilerden birazcık ayrışıyoruz. Bizim gönüllülerimize bir anket yapıldı geçtiğimiz aylarda. Yani DEVA Partisi'ne başvuran, biliyorsunuz internet üzerinden biz başvuru alıyoruz.
Hmm.
Ve bu anketi 15.000 kişi yaklaşık anketi cevaplamış. Oradaki sorulardan bir tanesi daha önce hangi partiye oy veriyordunuz? 100.000 tane başvurumuz var ama bu 15.000 kişi anketi cevaplayanlar.
Hmm. Tabii.
Ve orada söylenen şey daha önce hangi partiye oy veriyordunuz diye bir soru sorulduğu zaman %30 kadarı daha önce AK Parti'ye oy veriyordum. %20 kadarı daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyordum. %10 İYİ Parti, %10 HDP, %10 MHP gibi bir şey çıkıyor. Aslında bu Türkiye'nin aşağı yukarı şu andaki fotoğrafı.
Mozaiği, evet.
Biz de oradan bunu görüyoruz. Daha önce hangi partiye, farklı partilere oy vermiş insanlar şu anda DEVA'yı alternatif olarak görüyorlar. Ve Türkiye'nin mozaiği oranında. Bu da bizi aslında diğer partilerden çok önemli bir şekilde ayıran bir şey. Bizim amacımız, biz kimliksiz siyaset yapıyoruz ve ana akım siyaset yapıyoruz. Kendimizi kesinlikle sağ, sol vesaire olarak tanımlamıyoruz. Bizim yaptığımız şu anda Türkiye'de daha önce olmayan bir şey. Onun için de kıymetli. Açıkçası ben de bu yüzden DEVA Partisi'nin siyaset yapıyorum. Çünkü Türkiye'de artık toplum çok kutuplaşmış durumda. Kimlik siyaseti yüzünden. Yani size bir kimlik ve elbise dikiliyor ve siz orada olmak zorundasınız ve oraya uymayan herkese düşman olmak zorundasınız.
Evet.
Bunun ben toplumsal bir depresyona ve bunalıma sürüklediğini düşünüyorum insanları. Aynı zamanda siyaseten de çözümsüz bir ortama sürüklenmiş durumdayız. Sonuçta iki tane çok sert blok var. Aralarında geçişkenlik hemen hemen hiç yok. O ve bu blok arasında. Ve Türkiye burada iki kutuplu bir siyasete hükmetmiş durumda ve şu anda sonucu da bu. Ya sonucu da şu anda yaşadığımız ülkedeki durum.
Hmm.
İşte biz bununla ilgili bir değişim için geliyoruz. Yani siz iktidara partisine oy veren bir vatandaş olabilirsiniz. Eğer verdiğiniz oydan memnunsanız, AK Parti'nin performansından memnunsanız zaten oraya oy vermeye devam edeceksiniz. Veya muhalefete oy veriyor olabilirsiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Eğer yapılan muhalefetten memnunsanız ve bunu sizi tatmin ediyorsa ve bunun iktidar değiştirebileceğine inanıyorsanız yine oraya oy vermeye devam edebilirsiniz. Biz buna inanmayanlar için bir yoluz. Yani biz üçüncü bir yoluz.
Üçüncü bir yol.
İttifakın içinde misiniz? İzmir özelinde nasıl bakıyorsunuz buna?
Yani biz muhalefet bloğunun tabii ki muhalefet tarafındayız. Sonuçta bizim şu anda yapmaya çalıştığımız şey muhalefet etmek. Ama kendimizi bir seçim gündemi olmadan bir kanatla, bir ittifakla kesinlikle tanımlamıyoruz. Bunun başlı sebeplerinden bir tanesi partimizin daha birinci yılını yeni doldurmuş bir parti olması ve şu an kendi kurumsal kimliği ve teşkilatlanmasını devam ettiriyor olması. Bu açıdan da kendimizi açıkçası tabii ki iktidar muhalefetiyiz, iktidara aday bir partiyiz. Ama seçim kararı alınıp o hatta gelmeden de kendimizi hiçbir ittifakın vesaire içinde de konumlandırmıyoruz.
Bir de özellikle bir kadın iş insanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz siyasetle iş dünyasını?
Çok farklı, çok farklı. Siyasette ne yazık ki kadın olmak çok sevimli bir deneyim değilmiş.
Öyle mi?
Yani neden kadınların siyasete girmediğini hep korkarlar. Evet, daha iyi anlıyoruz. Bizim tabii ki DEVA Partisi olarak en büyük avantajımız bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Çok büyük bir emek var. Özellikle Ankara'dan çok büyük destek var. %35 cinsiyet kotamız var biliyorsunuz. Ben özellikle çok elimden geleni yapıyorum. Hem bu kotayı zaten il yönetimimizde fazla fazla doldurduk. İlçelerde de şu anda işte 18 ilçe başkanı 6 tanesi kadın.
Hmm.
%30'dayız yani. Çok elimizden geleni yapıyoruz. Fakat tabii ki biz kadınları ikna etmekte çok zorlanıyoruz. Yani benim mesela görev teklif ettiğim hiçbir erkek beni bugüne kadar reddetmedi. Ama kadınların 3'te 1'i reddediyor veya yarısı reddediyor. Çünkü neden? İşte çocuğum evde online eğitim yapıyor, ona destek olmam lazım, gelemem. İşte babam izin vermedi, gelemem. Kocam izin vermedi, gelemem. Yani ki bu bahsettiğim kadınların hepsi hemen hemen işinde gücünde kadınlar.
Hmm.
Yani ev kadını durumunda da değiller. Yani ekonomik bağımsızlıkları oldukları için söylemeye çalıştım. Sonuç Tabii aynen.
Buna rağmen mi böyle yani tamam.
Yani Türkiye'de kadınlar İzmir'de bile, ki İzmir işte toplumsal cinsiyet eşitliği en yüksek olduğu şehirlerden biri Türkiye'de. İzmir'de bile biz kadınları siyasete çekmekte çok zorlanıyoruz ama vazgeçmeyeceğiz. Bu konuda inadımız devam. Zaten bu konuda dediğim gibi biz mesela kotalara uymayan hiçbir ilçemizi geçiremiyoruz da Ankara tarafından da geçmiyor.
Hmm.
Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü kadın kolları diye bir şey yok bizde bildiğiniz gibi. Kadın politikaları ana yönetimin içinde. Ama dediğim gibi yani iş hayatından çok farklı. Çünkü iş hayatında artık kadının rolü biraz daha kanıksanmış durumda.
Hmm.
Çok yadırganmayan bir şey. Ama siyaset çok uzun yıllardır orta yaşlı erkeklerin tek elinde kalmış bir yer. Ve onlar o kadar şey değil. Bu konuda o kadar açık görüşlü ne yazık ki değil. Ama inşallah değişecek. Kadınları ikna etmekte zorlanıyorum.
Hmm.
Yani kadınları siyasete çekmekte zorlanıyoruz. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Hmm.
Ne yazık ki. Yoksa benim partim
Peki onun haricinde başka bir baskı ya da farklı bir şey, kadın olmanızdan kaynaklı yaşadığınız başka bir handikap, sıkıntı?
hayır, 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 öyle bir şey. Hayır, hayır. Ya ben kendi partimle ilgili bu konuda çok destek görüyorum ve çok önemseniyorum ve bu açıdan hiçbir sıkıntım yok. Fakat insanları ikna etmekte ve kadınları siyasete çekmekte zorlanıyoruz. O birazcık üzücü bizim için. İki tane hedefimiz var. Bir tanesi teşkilatlanmamızı bitirmek. Haziran ayı bizim hedef tarihimiz hepimizin. Çünkü DEVA Partisi Haziran sonu itibariyle yapılacak bir seçime girebilme hakkına sahip olacak.
Onu